Selam patlıcanlar <clears throat> ve kendini patlıcan gibi hissedenler. Bugün bir başka boss ile karşınızdayız. Erol boss'u. Bu boss Erol boss'u. Kanımız yerde değil. Erol boss'u buradaymış. Tam olarak burada. İnşallah öyledir. Geçenlerde görmüştüm gezerken. Bu arada kapı mapı yaptık. Şahane. Daha yapım aşaması sürüyor. Yapım aşaması devam ediyor. Yat aşağı. Böyle koştura koştura gidiyoruz işte. Doğru yerden mi gidiyorum ben ya? Tamam, dümdüz gidelim. Şunları da toplayalım. Okey. Kemikler memikler. Oo, beleş loot. Nerede beleş? Oraya yerleş abi. Nerede beleş? Oraya yerleş kardeşim. Uno momento, Sacramento, Çimento. Götünden bir ısırık alayım senin de. Isırdım ya ısırdım, bayılma gel. Ulan senin de bir yüzde on ikilik kanı idare eder abi. İdare eder. İdare edemem anne. Ee, şuradan gideriz ya. Kestirme mestirme bir şeyler vardır illa. Au, kurt kardeşliği, selamun aleyküm biraderler. Adamlar sevdi bizi, ses etmedi. Giriş yalnız bu taraftı. E şuradan da giriş var. Yukarıdan ikisi de yakın ya. İkisi de yakın abi. Erol boss'u. Gel abi üstüme. Oo, yüzde yirmi üç kan. Severiz abi. İçeriz abi. Sen de ne vurdun be birader.
Deminden beri saldırıyoruz abi içeride. Niye ses çıkarmıyorsunuz? Neden ses çıkarmıyorsunuz? He? Aa bak şınav çekiyor. Hadi bakalım çek şimdi. Hadi abim köyüne. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kalkanı tutunca vurduğum her şey beni... Abo ne doçladı lan? Sağlam doçladı manyak. İyi kitap bulduk. Oğlum demin yoktunuz siz ya. Erol bekle beni Erol, geliyorum. Erol geliyorum Erol. Bak şu an vurdum mu stun yiyor. Aynen. Çözdük abi inceden. Biraz can toparlayayım abi, ne olur ne olmaz. Erol ne yapar ne eder bilmiyorum. Garibanlar çalışıyor lan, yazık lan. Garibanlar çalışıyor ya. Stun boss'u. Aklınızı alacağım oğlum sizin. Sizin aklınızı alacağım, aklınızı. Yavaş yavaş. İncite incite. Erol abim burada. Erol abi. Erol abi vur bakalım ne, neler yapıyorsun sen. Oo sağlam vuruyorsun Erol abi.
Erol abi gel gel gel. Konuşalım Erol abi ya. Ne dert ediyorsun ya? Halledilir onlar ya. Dönme. Çağırdı bir şeyleri bu. Vah. Ne yapıyorsun lan Erol? Erol delirme Erol. Erol geçmiş olsun Erol. Erol naneyi yedin Erol. Aftershock verdi. Aftershock iyidir ya. Şurayı da açalım bakayım, merak ettim ne var. Neyse bu kadardı patlıcanlar yani. Görüşmek üzere. See you later.